Rum Suresi. Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Mim. Rumlar Arapların bulunduğu bölgeye en yakın yerde yenildi. Oysa onlar bu yenilgilerinden sonra birkaç sene içinde galip geleceklerdir. Önce de sonra da emir yani yetki yalnızca Allah'a aittir. O gün müminler de Allah'ın yardımıyla sevineceklerdir. Allah dilediğine layık olana yardım eder. O güçlüdür, çok merhametlidir. Bu Allah'ın vaadi olarak gerçekleşecektir. Allah sözünden caymaz. Fakat insanların çoğu bilmezler. Onlar dünya hayatının görünen yüzünü bilirler. Onlar ahiretten tamamen habersizmiş gibi davranırlar. Allah'ın gökleri ve yeri ikisi arasında bulunanları ancak ve ancak bir amaç ile ve belirli bir süre için yarattığını kendi kendilerine hiç mi düşünmediler? Şüphesiz ki insanların çoğu Rableriyle karşılaşmayı inkar etmektedir. Öncekilerin sonunun nasıl olduğunu görmek için yeryüzünde hiç mi dolaşmadılar? Onlar kendilerinden daha güçlüydüler. Yeri kazıp alt üst etmiş, onu yani toprağı bunların imar ettiklerinden daha çok imar etmişlerdi. Elçileri de onlara apaçık deliller getirmişti. Allah onlara haksızlık edecek değildi. Fakat onlar kendi kendilerine yazık etmekteydiler. Sonunda Allah'ın ayetlerini yalanlayarak ve onlarla alay ederek kötülük yapanların sonları çok kötü oldu. Allah yaratmaya başlar, sonra da onu yani yaratmayı iade edip tekrarlar. Sonunda yalnızca ona döndürüleceksiniz. O son saatin yaşanacağı gün suçlular ümitsizlik içinde olacaklardır. Allah'a koştukları ortaklarından kendilerine hiçbir şefaatçi çıkmayacaktır. Zaten onlar ortaklarını da inkar edeceklerdir. O son saatin gerçekleşeceği gün, işte o gün müminlerle inkarcılar birbirlerinden ayrılacaklardır. İman edip iyi işler yapanlara gelince onlar cennette nimetlerle neşelendirileceklerdir. Kafir olanlar yani ayetlerimizi ve ahiret buluşmasını yalanlamış olanlar ise işte onlar azapta hazır bulundurulacaklardır. Akşama ulaştığınızda ve sabaha kavuştuğunuzda Allah'ı tesbih edin, namazı kılın. Göklerde ve yerde hamd yalnızca O'nadır. Ayrıca günün sonunda yani yatsı vaktinde ve öğleye ulaştığınızda da Allah'ı tesbih edin, namazı kılın. Ölüden diriyi çıkarıyor, diliden de ölüyü çıkarıyor. Yeri ölümünün ardından canlandırıyor. İşte siz de mezarlarınızdan böyle çıkartılacaksınız. Sizi topraktan yaratması onun delillerindendir. Sonra siz yayılan insanlar oldunuz. Kendileriyle kaynaşmanız için size kendi cinsinizden eşler yaratması Aranızda sevgi ve merhamet var etmesi onun delillerindendir. Şüphesiz ki bunda düşünen bir toplum için deliller vardır. Gökleri ve yeri yaratması, dillerinizin ve renklerinizin farklı olması da onun ayetlerindendir. Şüphesiz ki bunda gerçeği bilenler için deliller vardır. Gece olsun gündüz olsun, uyumanız ve Allah'ın lütfundan payınızı aramanız da onun delillerindendir. Şüphesiz ki bunda gerçeği dinleyen bir toplum için deliller vardır. Size korku ve ümit olarak şimşeği göstermesi, gökten su indirip ölümünün ardından yeri yani toprağı onunla diriltmesi de onun ayetlerindendir. Şüphesiz ki bunda akıl eden bir toplum için deliller vardır. Göğün ve yerin onun emri ile durması da onun delillerindendir. Sonra sizi yerden dirilmeniz için bir kez çağırdı mı, bir de bakarsınız ki hemen mezarlarınızdan çıkıyorsunuz. Göklerde ve yerde kim varsa hepsi yalnızca ona, Allah'a aittir. Hepsi yalnızca ona boyun eğenlerdir. Yaratmaya başlayan odur. Sonra onu yeniden yaratır ki bu onun için çok kolaydır. Göklerde ve yerde en yüce sıfat yalnızca ona aittir. O güçlüdür, doğru hüküm verendir. Allah size kendinizden şöyle bir örnek vermektedir. Sahibi olduğunuz köleler içinde size verdiğimiz rızıklarda birbirinizden çekindiğiniz gibi kendilerinden çekineceğiniz için sizinle eşit haklara sahip ortaklarınız var mı? Akıl eden bir toplum için ayetleri işte böyle açıklıyoruz. Aslında haksızlık edenler bilgisizce heveslerine uydular. Allah'ın saptırdığını yani sapkınlığını onayladığı kişiyi kim doğru yola ulaştırabilir ki? Onların hiçbir yardımcısı da yoktur. Sen Hanif yani Allah'ı birleyen olarak yüzünü dine yani Allah'ın insanları üzerinde yarattığı fıtrata çevir. Allah'ın yaratmasında değişme yoktur. İşte dosdoğru din budur. Fakat insanların çoğu bu gerçeği bilmezler. Hepiniz ona yönelenler olarak fıtratınıza dönün. Ona karşı takvalı olun. Namazı kılın, müşriklerden olmayın. Dinlerini parça parça edip gruplara ayrılanlar olmayın. Bunlardan her bir grup kendi yanında bununla sevinmektedir. İnsanların başına bir sıkıntı gelince Rablerine yönelerek ona yalvarırlar. Sonra Allah katından onlara bir rahmet, bolluk tattırınca bakarsınız ki kendilerine verdiklerimize karşı nankörlük etmeleri için onlardan bir grup Rablerine yine ortak koşuyorlar. Bir süre daha yararlanın, ileride bileceksiniz. Yoksa onlara kesin bir delil indirdik de o delil müşrik olmalarını mı söylüyor? İnsanlara bir rahmet, bolluk tattırdığımızda ona sevinirler. Yaptıkları nedeniyle başlarına bir kötülük gelse Bir de bakarsın ki ümitsizliğe düşerler. Görmediler mi ki Allah rızkı dilediğine layık olana açarak bol da verebilir, kısarak dar da. Şüphesiz ki bunda inanan bir toplum için dersler vardır. Sen yakınlara, yoksula ve yolda kalmışa hakkını ver. Allah'ın rızasını isteyenler için bu hayırlı olandır. İşte onlar kurtulanların ta kendileridir. İnsanların mallarında artış olsun diye verdiğiniz herhangi bir faiz Allah katında artmaz. Allah'ın rızasını isteyerek verdiğiniz zekata gelince, işte zekat veren o kişiler, evet onlar sevaplarını katlayanlardır. Allah sizi yaratandır. Sonra sizi rızıklandırandır. Sonra sizi öldürecek, sonra da sizi tekrar diriltecek olandır. Allah'a koştuğunuz ortaklarınız içinde bunlardan herhangi bir şeyi yapabilecek olan var mı? O, onların ortak koştuklarından yücedir ve uzaktır. İnsanların elleriyle kazandıkları, yani yaptıkları yüzünden karada ve denizde bozulma meydana geldi. Böylece yanlış yoldan dönsünler diye Allah onların yaptıklarının bir kısmını onlara tattırır. De ki yeryüzünde dolaşın da daha öncekilerin sonları nasıl oldu bakın. Onların çoğu müşrikti. Allah katından dönüşü olmayan bir gün, yani kıyamet günü gelmeden önce yüzünü o doğru dine çevir. O gün insanlar bölük bölük ayrılacaklardır. Kim inkar ederse inkarı kendi aleyhine olur. İyi işler yapanlara gelince onlar da kendileri için cennetteki yerlerini hazırlıyor olurlar. Allah iman edip iyi işler yapanlara kendi lütfundan karşılık verecektir. Şüphesiz ki o kafirleri sevmez. Size rahmetinden tattırsın, gemiler onun emriyle yüzsün, lütfundan payınızı arayasınız ve şükredesiniz diye müjdeciler olarak rüzgarları göndermesi de onun delillerindendir. Yemin olsun ki biz senden önce onların toplumlarına elçiler göndermiştik de onlara apaçık belgeler, deliller getirmişlerdi. İnkar edip günaha dalanlardan intikam almıştık. Müminlere yardım etmek de üzerimize haktır, borçtur. Allah rüzgarları gönderendir. Bu rüzgarlar bulutu kaldırır. Allah onu gökte dilediği gibi yayar ve parçalara ayırır. Bulutların arasından yağmurun çıktığını görürsün. Allah kullarından dilediğine onu, yani yağmuru isabet ettirince onlar hemen sevinirler. Oysa onlar daha önce, yani üzerlerine yağmur indirilmesinden önce iyice ümitlerini kesmişlerdi. Allah'ın rahmetinin sonuçlarına bir bak. Toprağı ölümünün ardından nasıl diriltiyor? Şüphesiz ki o ölüleri de mutlaka dirilticidir. O her şeye gücü yetendir. Şüphesiz ki bir rüzgar göndersek de onu, yani ekinleri sararmış görseler, Ardından elbette nankörlüğe başlarlar. Şüphesiz ki sen ölülere duyuramazsın. Sağırlara da arkalarını dönüp giderlerken çağrıyı işittiremezsin. Sen körleri şaşkınlıklarından çevirip doğru yola iletemezsin. Ayetlerimize inanıp teslim olanlardan başkasına duyuramazsın. Sizi güçsüz yaratan, sonra güçsüzlüğünüzün ardından size kuvvet veren ve sonra kuvvetin ardından güçsüzlük ve yaşlılık veren Allah'tır. O dilediğini yaratır. O bilendir, gücü yetendir. O son saat gerçekleştiği gün suçlular dünyada ancak kısa bir süre kaldıklarına dair yemin edeceklerdir. İşte onlar dünyada da gerçeklerden böyle döndürülüyorlardı. Kendilerine ilim ve iman verilenler inkarcılara şöyle diyeceklerdir. Şüphesiz ki siz Allah'ın yazısında, yani hükmedildiği gibi diriltilme gününe kadar kaldınız. İşte bugün diriltilme günüdür fakat siz onu tanımıyor, reddediyordunuz. O gün haksızlık edenlerin, yani zalimlerin mazeretleri kendilerine yarar sağlamayacaktır. Onlardan Allah'ı memnun etmeye çalışmaları da istenmeyecektir. Yemin olsun ki biz bu Kur'an'da insanlara her türlü örneği verdik. Onlara bir ayet, bir mucize getirsen, kafir olanlar elbette şöyle diyeceklerdir. Siz ancak ve ancak gerçekleri iptal edenlersiniz. İşte gerçeği bilmek istemeyenlerin kalplerini Allah böyle mühürler. Sen sabret. Şüphesiz ki Allah'ın vaadi gerçektir. Buna kesin bir şekilde inanmayanlar sakın